Yazgı. Bahar yüzlüm, ahu gözlüm, dili dualı, eli kınalı, kalbi sevgi dolu yarim. Sen gelin olmuş gidiyorsun. Hani beni çok seviyordun, benim için ölüyordun. Ben geldim buradayım, sen gelin olmuş gidiyorsun. Arkana dönüp bakmıyorsun. Sana olan hasretimi bilmiyor musun? Ben geldim buradayım. Sen gelin olmuş gidiyorsun. Mektuplar yazardın hasretini, özlemini. Nasıl yolumu gözlediğini. Ben geldim buradayım. Sen gelin olmuş gidiyorsun. Beni öldürdün ama gömmüyorsun. Unutamadım. Seni ilk gördüğüm an içime doldu sevdam. Aydınlanıverdi bir anda dünyam. Yıllardır aradığım, hayal ettiğim karşımda duruyordu o an. Sense sarıyor seni başka kollar. Geçti aylar, geçti yıllar. Ardına bakmak geçmedi bile aklından. Bense unutamadım ne yapsam. Vazgeçilseydi vazgeçerdim senden. Bu gönlünü alıp giderdim. Bu acıları böyle çekmezdim. Ne yapsam da unutamadım. Seni unutamadım, unutamadım. Keşke. Şimdi yoksun yanımda. Paramparça bir hayat var. Keşke olsan yanımda. Duygularımı anlatsam sana. Kaç yıl geçti aradan. Özlem büyüdü o kadar. Bırak gururu bırak. Aç kollarını koşayım sana. Bıraktığın yerdeyim. Ne yerde ne gökteyim. Gelirsin diye hep bekledim. Gel artık bitsin bu hasret. Gel artık bitsin bu hasret. Alaycı aşk olmaz. Gidişin her şeyin bitişiydi. Bunun farkına vardın mı? Giderim, gelirim, affedilirim. Öyle bir dünya yok güzelim. Sen beni hafife aldın ya, bir gülüşünle gönlümü alamazsın. Giderim, gelirim, affedilirim. Öyle bir dünya yok güzelim. Yaktın, yıktın tüm gemileri. Sen yükledin yüreğine dertleri. Giderim, gelirim, affedilirim. Öyle bir dünya yok güzelim. Sarılma hayallerine, yıkıldı. Enkaz ettin kendini de beni de. Giderim, gelirim, affedilirim. Öyle bir dünya yok güzelim.
Gülüm, sabah güneşiyle açan gülüm. Biliyor musun, ben seni çok sevdim. Ne kalbimden ne aklımdan çıkaramadım. Seni unutamadım be gülüm. Anlamsız sabah doğan güneş, gece doğan ay sensiz anlamsız. Hata ve suç bende biliyorum. Seni unutamadım be gülüm. Her şeyi yaktın, yıktın, gittin sense sustun. Hiçbir şey demeden gururundan biliyorum. Keşke konuşup engel olsaydın bu gidişe. Seni unutamadım be gülüm. Hatırlarım, ağlarım gözlerim, yanar yüreğim. Affı yok sana ettiğim sözlerin. Sana dönmek isterim hangi yüzle derim. Seni unutamadım be gülüm.